Hepinize merhaba arkadaşlar, İlk videomla beraber sizlerleyim. İlk videom bowling videosu. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane video çektim. İlk videomu çekmiştim. Hatta ilk videomu çekmemiştim. Ben bayağı video denemiştim. Gittim. Ondan sonra arkadaşlar 15 dakikadan yüksek bir dakikaya sahip diye 81 niye vurmadın? Ha. Olmadı. 5 dakikadan yüksek diye gidip videomu yükletmediler ya. Sabahtan beri de şunu kabul etsinler diye bekliyorum. Aga <laughs> yenileceğim herhalde. Yeğenim sen 81 vurabilir misin? Wow. Girdi. Ya girmedi ya. Ya arkadaşım. Be videomu saymadılar ya. Tamam 14:59 dakika <laughs> yapacağım. Bir de yüklenmesi uzun sürüyor ya. Atamadı ki. 60. Oha. Çüş. Özür dilerim bu kadar çüş dediğim için. Hocam adama bak. Adam yok etti, yok. Ezdi geçti. Oh be, atamadı. Ben buna vururum. Hile var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben vuruyorum vuruyorum. Bilardo'da gerçeğinde iyiyim de bunda kötüyüm ya. Bu sıkıntılı biraz. Ah be, girmedi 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 girmedi. Ama sen de bu topu çok kötü yerde bıraktın yani, onu da söyleyeyim. Kanka siyah senin top. Hayır ya, girmedi ya. Girmedi ya. Girmedi ya. Girmedi. Bu arada bak. Söyle solan şuna vurabilirdim sarıya. O da var ama atamıyorsun. Atamıyor. Atamıyor.
Bu arada bu oyun Bilardo 3D olarak geçiyor. Steam'de ücretsiz bir oyun. Yani yükleyebilirsiniz. Ve eğlenceli, arkadaşlarınızla falan da oynayabiliyorsunuz. Bence güzel bir oyun. Reklam yok bu arada, onu da söyleyeyim ama. Vuracaksan vur be kardeşim, burada video çekiyoruz yani. Ya sarıya niye vurma? Aa, sarıyı da attı ya. Bir daha, bir daha gel. Çok. Hiç mi girmez ya? Gerçekten bir tek beyaz top mu girdi? Ya ciddi misiniz ya? <laughs> İlk maç bitti bu arada. İkinci maça geçtik yani. Hayırdır ya. Ha, 15'e söyle kaç var? O girmez. Aa, aa. Ya o nasıl girmedi ya? Hayır, o da girmedi ya. Ben ne kadar şanssızım. Hayır ya. İlk videomda ilk videom. Bu arada nickim şöyle. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Sol altta yazıyor. Zaten ben götüreyim, ben götüreyim, bu atsın. Şuraya koyuyorum. En köşeye koyuyorum, o vuruyor, atıyor. Siyah da senin topun. Adam harbi vurdu lan siyah. Hayır arkadaşlar, olamaz. Göremezler canım, göremez. <laughs> Ya ben ne diyorum, hadi ya. Bu maçı da oynayacağım. Eğer zaman yeterse bir tane daha oynayacağım. Zaman yetmezse oynamayacağım. Ah tamam, girmedi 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 girmedi. Adam muhtemelen şu an bilgisayar başında kriz geçiriyor. Adama 15 de bana niye 9? Ya ben attığımda bak. Ben attığımda adama şey yapıyorlar ya. Bu mantıksız bir işlem. Mantıksızdır bu işlem. O nasıl attım? Bir tane daha attım. Bir tane daha girdi. Tamam, bu maçı kazandı arkadaşlar. Girdi. Hoppa.
Ay, girseydi çok enfes olurdu da girmedi işte. Şu an bence şunu atabilir 7 numaraya. 2 deniyor, 2 de var. Ben olsam 7'ye vururdum. Dedim. Dedim yani. O nasıl girmez be abi be abla? Kanka siyah da senin ha, siyah da senin, siyah da vuracaksın. Siyah vurunca kazanıyorsun oyunu. Siyah da mı vuruyoruz? Onu bilmiyordum. Onu bilmiyordum, hile. Vurma köşedesi. Ya ben şanssızım zaten. Hep ben şanssızım ya. Hernandez Yoros. Hayır ya. Al beni alamaz mısın? No. Ben buna vurayım. Girmiyor ya. Vallahi çıldıracağım ya. Adam 43 puan ne ara oldu? Yine kaybettim galiba. Orada yalnızdım arkadaşlar. Tam benim için güzel pozisyon gibi değilmiş. Getiriyorum. Bir koyuyorum. Girerse girer. Uy! Güzel soktum ha. Ya o niye vuruyor? O niye vuruyor? Sıra bende değil mi? Ben vuracağım. Ben vuracağım. Al kardeşim. Al. How can? Atamıyorum ya. Ben adamla tam kıyasıyayım. Atamıyorum. Atamıyorum. Atamıyor. Ben buradan direkt vuruyorum rastgele kanka. Girerse girer. Girme lan. Ama arkadaşım hadi ya. Evet arkadaşlar, bugün de hile alıyorum.
Bu arada benim Steam'de oynadığım ve en sevdiğim oyun Ranch Simulator, çok eğlenceli. Tukan abiden görüp aldım. <gasps> Nasıl girer ya? O nasıl giriyor? Bir daha. Evet arkadaşlar, yenilen pehlivan güreşe doymaz. Bıraktım ya. Uf ya. Üf, şuna bir istek atayım da. Kabul edersen et, etmezsen etme. Neyse. İptal. Evet arkadaşlar.